Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte market oyunumuza yeniden devam ediyoruz. Ee, çok sevdiniz dersem nasıl yalan söyleyeyim? <laughs> Yalan şimdi söyleyemem ki. Bu oyun bayağı bir güzel olduğu için yeni sezonu çektim. Yani bayağı bir güzel yani, ben de sevdim. Belki siz de sevdiniz. Bir kişi izlemiş, iki kişi izlemiş ama olsun. <laughs> Oğlum bu altta niye bu var lan? Şunun reklamını izlesem ortalayayım şu reklamı izle. Bu arada arkadaşlar kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Unutmuyorsunuz derken unutmayınsınız. Lütfen bakın, çok emek veriyorum. Şu alt, alttaki reklamdan hiç hoşlanmıyorum ha. Vallahi ya. Üste çıksaydım. Bu arada burada çıkma. Neyse. Eee ben açıyorum. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin kardeş. Oğlum siz niye böylesiniz? Hı. Kardeş sen ne alacaksın kardeş? Eee Parasını ne bekliyorsun oğlum? Çekilsene. Her şey çok pahalı mı? Abi biz on dört nokta elli. Baba hiç, sanki çok pahalı. Çok pahalı mı sanki? Çok mu pahalı? Ee, sekiz yirmi iki. Oğlum ben artık bu işte usta oldum mu? Para yok değil mi? Oğlum paranın üstünü bekliyor. En cin gibi sizsiniz lan. Oğlum şunu nasıl geçeceğiz? Üste çık bari, burada çıkma lan. Üste çık. Şurada çıkma lan. Çok rahatsız oluyorum lan. Neymiş? Ee, al sana beş lira hadi. Bak iyisin ha. İyisin ha. yirmi doksan üç. Şöyle girelim.
Bak burada bir sürü param var, biliyorsun değil mi? Veririm mi lan sana? Ha? Lan yürü. Sana külahımı veririm. Al bak, tam para üstüne verdim bak. Hemen teşekkür ederiz değil mi? beş kırk altı. Şöyle. Sen gene bir şey aldın. Oğlum gene bir şey alma bak. Alıyorsan düzgünce hemen seç de al. Hemen hemen. Bak birazdan dükkanı kapatırsam görürsünüz ha. yedi yirmi beş. yedi nokta beş. Zorlarım bunlar hayvan gibi geliyor çünkü. Şuraya bir tane dolap almayı düşünüyorum. Hı, bir dakika. Kardeş ben şimdi bunu... Lan! Buraya tak diyeceğim. Biraz yakından olsun ki belli olsun. Parayı ver. Dört kuruş için mi bekliyorsun? Gerizekalı. Al. Bak, aa, bir tane şeyden kalmış. Bir sürü mü almak istedin ha? Bir dakika. Bir tane daha kutumuz vardı beyefendi. Hemen üzülmeyin ha. Hemen üzülmeyin ha. Bir tane daha var ya. Hemen üzülmeyin ya. Bir tane daha var ya. Hemen üzülmeyin ya. Bir de buraya sıfır kaldı. Tamam, at şimdi. Böyle sonsuza kadar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Böyle. <laughs> Hep bunu basacağım kardeş. Hep bu, hep bu, hep bu. Oha lan, o kadar koyun tek seferde nasıl alıyorsun? sekiz yirmi iki. Hadi oğlum ya. Ben şundan sipariş etmedim ama ya. Bir koli sipariş et. Diş alamıyoruz mu? Eşya. Ha? Alınıyormuş. Hepsi sipariş ediliyor. Tamam. Yağ da alalım. Zeytinyağı çok önemlidir. Hiçbir şekilde zararı yoktur.
Aa, bakın neler gelmiş. Yeni dolaplar. İşte bu böyle değil mi? Heh. Bir dakika. Şöyle. Tam buraya ayarlayacaksınız. Bunu alacaksınız. Açacaksınız. Kanka bak, bu bir tane değil. En ucuzundan alacaklar değil mi çakallar? Yok lan, en ucuzu değilmiş. Hiç indirim düşünmüyorum. yedi yirmi beş. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma aşağıdan like abone olmayı unutmayın. Yeni kutular da geliyor. Zeytinyağımız da geldi. Lan. Ünlü ünlü zeytinyağı. Zeytinyağlar da çok pahalı beyefendi. Hanımefendi. Ne beyefendisi oğlum? Bak bak hayvan gibi alıyorlar. Sonra diyorlar ki kalmamış. Üf, ben sizinle var ya yetinemeyeceğim vallahi, çok zor bir iş lan bu. İş, iş tutamıyorum işçi. Bir dakika. Kredi kartı çekeceğiz. Bir tane kredi, kredi kartı. Annem kredi kartı nerede? Bir dakika, kredi kartından için para kazanıyor mu ya? Sen kredi kartı ver. yedi yirmi beş. yedi nokta yirmi beş. He, para kazanıyormuş. Ben kredi kartı var sandım arkadaşlar. Para veriyorum. Arif, o kadar uğraştırmayın beni. Hadi bakalım ver parayı. Ne bekliyorsun lan? Beklemeyin oğlum. Sadaka mı vereceğiz oğlum? Adamlar bizden para istiyor. Hadi biraz daha fazla vereceğim. Hiç umursamıyorum. Çünkü umurumda değil. Bak bak nasıl alıyorlar. Çok mu pahalı? Onlar çok ne ne pahalı ki? Hadi yağları biraz düşürürüm ben. Hadi yağlar biraz pahalı. Çünkü pahalı olması gerekiyor. Oha, neneciğim.
Hemen hayvan gibi coş coşmaya başladınız. Size yetişemeyeceğim. Bak bak. Daha fazla para vermemi bekliyor değil mi? Abicim. on altı nokta otuz sekiz. Oğlum bak. Hem de etmeyin. Botlar falan. on beş nokta kırk yedi. on beş, on dört, elli üç. Öf, sizinle mi uğraşacağım? Hadi al git. beş kırk altı. Ne güzel bak. Adam gibi bir tane şey almış ama siz bunlar hayvan gibi alıyorlar bak. Bunlar bak şu ucuza indirdik. Boş lan bunlar. Oğlum benim hemen şey sipariş etmem gerekiyor. Çok fazla alıyorsunuz ama siz bundan ya. Yani o kadar da fazla alınmaz. Değil mi? Geldi mi lan? Nereye geldi lan? Şunu şuraya koysak. Hadi. Orası neresi ya? Doğru, bizim alanımız ne kadar büyük lan. Onu fark ettim. Hemen beş kırk altıyı yazalım. otuz beş nokta elli sekiz. Bir sürü para gitti vallahi. Hepsi de bana geldi. İşçi yok mu? Bir bakacağım lan. on dört nokta elli. Bir dakika. İşçi var mı lan? İşçi. Şu mu işçi? Aha işçimiz oldu. Hepsini para verdim. Ama benim de bir sürü şeyim gitti lan. Enerjim gitti. Enerji gitti.
Bunun ışık. Mesela ışık basılıyor mu ışığı? Akşam vaktinde kullanırız. Işık bizden varmış. Bak ürünlerini artık ben sipariş edeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu niye buraya alıyorum ki? Ya. Ben bir mal, mallık yaptım ha. O zaman şuraya koyalım. Burası güzel olur. Şimdi neler eksik? O bir sürü şey eksik. Bir bundan. Bir bundan. Bir bundan. Bir de ekmekten. Hepsi de siparişimiz geliyor. Bütün siparişlerimizin hepsi gelecektir. Lütfen bekleyiniz. Gitgide akşam oluyor. Ablacığım. İki ürünümüz kaldı. Yani az biraz biliyorum ama biz hiç kendimizi geliştirmiyoruz ha. Şunlar gelsin. Bir tane buzdolapları vardı. Onlardan alacağım. Ee, sonra ee, dondurma falan varsa onlardan alacağım. Böyle süt, peynir falan onlardan. Çok yavaş yavaş gelişmeyelim. Mesela aşırı yavaş gelişince olmuyor. Birlikte para satarım ki daha da fazla para kazanırım. Daha ne gelmiyorlar? Ha, yukarıdan düşüyor nedense. Şu üstü bir de bir dolduralım. Aç şunu. Daha geliyorlar.
Mesela şunlarda satın alalım. Mesela nerede? Mesela bakın. Buzdolapları var iki yüz elli bin T L. Alamayacağız. Mesela şeyler var mesela. Nasıl desem. Su alacağız. Her an su olur ha. Çok önemli. Bir tane bundan. Bir tane sudan alırsak. Bir tane de yumurtadan alırsak. Siparişler. elli iki T L'miz kaldı. Abartı o. Bak yine hayvan gibi almaya başladılar şunlardan ya. At şunları. Şimdi benim bir sürü şey sipariş etmem gerekiyor. Sonra da fazla fazla sipariş edelim ki. Mesela bundan iki kutu. Bundan bir tane. Bundan da bir tane. Sipariş edersek para yetmedi. Bundan bir tane. Bir tane de bundan. otuz dört, sekiz, yirmi yedi işte yetiyor. Hı. Bak bir tane kutumuz geldi. Neymiş? Ekmek. Ekmek. Artık ekmek geldi. Bir sürü şeyler geliyor ama siz hepsini hemen hayvan gibi. Bak şunu mesela fiyatına girmemişim. Bunları bedavaya alıyorlar. Bedava almak olur mu hiç? altı elli dokuz kuruş. Ah sana kapak oldu hadi. Nasıl bunlar nasıl pahalı olabiliyor ki? Bak hemen pahalılaştırdım mesela. Burada kaç T L olması gerekenleri mi yazıyor? Mesela şu yedi, yedi T L. Ya bir git oğlum. Ben kendi kendime göre yaparım. Kimse de bana bir şey demesin. Lan bizim şey nerede? İşçimiz, işçimiz nerede lan bizim? Para vermeyecek gidiyor mu? Para mı vermemiz lazım? Ne yapmamız lazım ki oğlum bizim işçi? on doksan yedi. Ben ne güzel sipariş etmiştim oğlum. Nasıl yani? He. İkiymiş. Bir tane ekmek. bir yirmi beş. Tamam. Hanımefendi biz bunu bir kapatalım. İçim neredesin işçi?
Ya işçim gitti, ben şimdi ne yapacağım ya? Bu kadarmış lan işçi. Bu aha. Bu su değil mi? Evet, bu su. Bak buzdolabı. Şuraya koysak. Sular nerede oğlum? Çok mutluyum la. Hadi bakalım, artık susamayacaksınız. Fiyatına girmeden olur mu? Olmaz kardeş. Su Türkiye'de dört beş T L. Biz doğru yapın yaparsak üç T L. Yani size iyi bir fiyat, fiyat giriyor. Açalım. Giren gitsin kardeş. Ya şimdi bu fiyatların hepsi sana girecek. İyi izle bak. O kadar pahalıya yaptım ki. Çok pahalı lan bunlar. Hadi. Zorundasın lan almak. Bence de biraz pahalı yaptım ha. Hadi iki T L. Sen geldin diye biraz pahalı yaptım kardeş. Üzgünüm. Burası neresi? Depo. Ne güzel aldı koydu bak. Kız kimse de kızmadı. Sen ilk müşterimiz olduğu için sana beş T L veriyorum. Oğlum şu fiyatları şaşırmayın lan. Normal. Üf, Nereciğim sen ne kadar şeymişsin ya. Ne kadar ne kadar ne kadarcık zenginmişsin. Nereciğim. Ama nasıl işte gidiyor şu an anlamadım ki. Ben üstünde su yazıyorum ondan dolayı. yirmi yedi otuz. yirmi yedi otuz. Olmadı. otuz. Tamam. on dokuz yetmiş yedi nokta yetmiş yedi.
iki seksen beş. Ay git, ben o kadar uğraşamam. Abi sana kredi kartı verme artık. Aferin ablacım ya. Al bak. Al ablacım al. Çok mu para verdim ablacım? Üzülme ablacım. Ben o kadar para veriyorum ablacım. Arada elli T L. Param mı düştü, ne oldu? sekiz yirmi iki. beş seksen beş. Ya bir git onunla kadar uğraşamam. Al şu paraya git. Hadi al. altı T L verdim bak. Şanslısın. Ben o kadar uğraştırmayın oğlum. Al şu yirmi T L git lan. Bu arada benim şu an şimdi çok azalmaya başladı. Bak. Bir tane su. Su. Kek, su, kek, yağ, un. Su, kek, yağ, un. Su, kek, yağ, un. Su. Yağ. Tamam. Tamamdır. Al ablacığım şu beş T L'yi konuşma ya. on üç nokta sıfır yedi. Dükkanı bir kapatalım kardeş. Aberto. Bunları ilk başta şuraya dizelim. Bunları yine bak şöyle atalım. Çöp atmayalım. Sonra unları koyalım. Bunlar hemen çok pahalı oldu artık. Alalım. Açalım. Yerlere koyalım. Bu ne lan? Lan. Lan, lan su nerede lan? Şunları bir dolduralım.
Kutu kutu her şeyimiz kutu kutu. Tabii biraz fazla yedikleri için birazcık daha koyalım. Artık şunda sıkıntımız bitti ya şu kekle. Su sıkıntımız. Su ekmek kaldı. Tek şu ikisini kaldı. yetmiş dokuz kuruşum kaldı. Allah ya. Bir sürü yağ sıkıntımız var. Ama bir dakika. Bak şurada bile yağ varmış. Ben atmışım ama içinde yağ varmış. İçinde bir şey var mı lan sen? Her şeyin içinde bir şey var lan. Bunun içinde ekmek var. Bu içinde ekmek var. Yine biraz açalım da gelsinler. Biraz açsınlar lan, kafam karıştı. Ama dur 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 kapatalım kapatalım kapatalım. Arkadaşlar kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.